Irak Şam İslam Devleti terör örgütüne karşı İskandinav ülkeleri alarmda. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da eş zamanlı olarak düzenlenen polis baskınlarında DAEŞ üyesi oldukları sanılan 4 şüpheli gözaltına alındı. Güvenlik güçleri ayrıca baskında birçok mühimmat ve uzun namlulu silah da ele geçirdi.
Københavns Politi har i dag i et tæt samarbejde med politiets efterretningstjeneste foretaget anholdelse af fire personer, som vi alle sammen mistænker for at have ladet sig hverve til de krigshandlinger, der foregår i Syrien.
Tüm şüpheliler terörist saldırılar düzenlemek için DAEŞ bünyesine katılarak ceza kanununu ihlal etmekle suçlanıyor. 6 yıl hapis cezasıyla yargılanacak şüpheliler Cuma hakim karşısına çıkacak. Geçen senenin Şubat ayında Danimarka terörist saldırılara sahne olmuştu. Bir sinagog ve kültür merkezine hedef alan terör olaylarında 2 kişi hayatını kaybetmişti.